Evet arkadaşlar. Tun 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 tun. Tun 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 tun.
Cappuccino Nişano.
Hangisi? Bu mu? Yoksa bu Patapim, tamam.
Patapim. Pilipi patapim.
Pır pır patapim. Bombardino koru. Hayır hayır. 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 Pır pır patapim. Liri larila mı? Yok. Pır pır patapim.
Hey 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 hey.
Pır pır patapim. Evet. Bulerina Ağustos mu yoksa pır pır patapim mi?
Hatta boş.
Bombani korusu. Yok, onlar kötü, onlar hakaret ediyorlar.
Evet evet.
Onlar. Arkadaşlar bu arada Bombardino Krokodilo ve Bombani Gusini anlamlarını size tralala talala'nın söylediklerini anlamını ve şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Bombardino Krokodila'nın söylediği şeyler çok kötü arkadaşlar. Sakın taklit etmeyin.
Taklit et abi.
Sakın taklit etmeyin onları. Bu mu? Bu mu?
Evet evet bu.
Tamam.
Traliyot.
Tralala. O çok beklersin, o hakaret ediyor.
Abi ben bu. Abi bu.
Bence de o.
Seni bu ah baba da
Böyle kalsın.
Neden abi?
Bu videoda arkadaşlarıma tralalero tralala olarak onları trolleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkamdalar şu anda. Hemen şöyle kendimize dönüşelim. Bloğun içine girdim bir saniye.
Tun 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 tun.
Hayır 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 hayır.
Tun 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 tun.
Yanlarına gittiğim zaman hemen şöyle iç içe geçelim.
Tun tun tun.
Cappuccino.
Na ballerina cappuccino.
Hayır hayır hayır.
Pır pır patapin. Evet. Bence bır pır patapin daha iyi çünkü.
Hey hey, sakin ol.
Ya bak.
Pır pır patapin.